Oruçluyken aybaşı hali başlayan veya biten kadın ne yapacak? Bir kişi sabahleyin, yani sahur ile birlikte orucuna başlamış olsa ve gün ortasında adet hali, aybaşı hali dediğimiz hadise kendisine gelmiş olsa bu kişinin o günkü orucu bozulmuştur. Ramazan'dan sonra bugünkü orucu kaza edecek ve o vakitten sonra yiyip içmesi noktasında ise hayızlı bir insanın oruç tutması yasak olduğundan dolayı kendini de oruçluya benzetmeyecek. Dolayısıyla o vakitten sonra kendi başınayken insanların dikkatini çekmeyecek noktada yemeğini yiyebilir, içebilir. Yani oruçsuz bir insan gibi davranması gerekir. Ancak kişi güne oruçlu başlamadı, aybaşı hali vardı ve gün ortasında temizlendi. Bundan sonra ise her ne kadar o günü tekrar kaza edecek olsa da artık o kişi temiz olduğundan dolayı kendisini oruçluya benzetmesi vaciptir. Dolayısıyla o vakitten sonra her ne kadar o günü kaza edecek olsa da o vakitten sonra herhangi bir yemek yememesi, herhangi bir şey içmemesi gerekir. Kaza ile orucunu bozan kişi de aynı bu şekilde hareket etmelidir. Yani her ne kadar kaza ile orucunu bozmuş olsa ve o günü kaza edecek olsa da o kişinin kendini oruçluya benzetmesi vaciptir. Yine akşama kadar herhangi bir şey yemeyecek ve içmeyecektir.